Arkadaşlar merhaba. Güzel bir fonksiyon sorusuyla beraber güzel kurgulanmış bir fonksiyon sorusu hatta. Bu tür sorularla karşılaşabiliyorsunuz kitaplarda. Başlangıç olarak burada e, şunu söyleyebilirim. Şu ifadeler A artı B ve A eksi B. A'ya eşit uzaklıktaki iki noktadan bahsediyor bana. A'ya B kadar uzaklıktaki iki noktadan bahsediyor. Ve bunların şu ikiyi paydaya atarsan ortasından bahsediyor. Yani bunların değerlerinin ortası bana neyi veriyormuş? B ile B'nin görüntüsü ile A'nın görüntüsü, yani şunun görüntüsünün toplamının yarısı bana bu uzaklıktaki iki tane ifadenin e, görüntüsünün toplamının yarısına eşit olduğunu söylüyor. Bak bunların yarısı bununla bunun görüntüsüne eşit olduğunu söylüyor. Şimdi e, buradan bir noktaya varacağız tabii ki. Nasıl varacağız? B'yi sıfır alalım. Ben B'yi sıfır alırsam A'dan oluşan bir ifade kullanacağım, değil mi? O halde B'yi sıfır alırsam ne elde etmiş olacağım? A noktası ile alakalı bir ilişki bulmuş olacağım. F A artı F A olacak yukarıdaki semboller şeyden, denklemden. iki tane F A artı F sıfır olacak. Şimdi burayı düzenlersem iki tane F A oldu. Artı iki tane F sıfırım oldu. E sol tarafta iki tane F A demek. Bu ikiler gittiği zaman sıfır kaldı. Solda iki F sıfır kaldı. O halde F sıfırım neymiş? Sıfırmış. Bunun kesin olduğunu artık ben buradan biliyor muyum? Çünkü her A B için geçerli olduğu için bu artık kesin. A şıkkını buradan kesinlikle olmadığını söyleyebiliyorum. İkinci adım olarak A'yı sıfır alıyorum. A'yı sıfır aldığımda da F B artı F eksi B eşittir iki tane F sıfır artı F B'yi buluyorum. Bunu da düzenlersem F B artı F eksi B eşittir iki tane F sıfır artı iki tane F B'yi buldum. Bakın bu sıfırdı zaten. Bunun bir katkısı yok. Bir tane F B bir tanesini götürürse geriye ne kalır? F eksi B eşittir F B kalır. Her A B için bunun geçerli olduğunu bildiğime göre, yani A'nın sıfır özel koşulu için geçerliyse diğer koşullar için de ne yapabilirim? Bulabilirim. O zaman ben, ben bu fonksiyonun çift olduğunu kesinlikle söylüyorum. Diğer taraftan fonksiyonun denklemini bilmiyorum. Peki fx eşittir x kare gibi bir fonksiyonda bu sağlanır mı? Sağlanmaz arkadaşlar. X eksi y'nin karesi e, x kare eksi y kareye eşit değil. Değil mi? Buradan ne gelecek? X kare artı y kare eksi iki x y gelecek. Aynı şekilde burası x artı y'nin karesi eşit değildir x kare artı y kareye. Burada da iki x y farkı olacak. Yani bunlar da oluşmaz. Ben bir ters örnek vermem yeterli. Çünkü fonksiyonun denklemini bilmiyorum. Burada genel bir çift olma durumundan bahsediyoruz. Demek ki bu tarz bir görsel denklem eşitliği nerede bulunurmuş? Sadece çift fonksiyonların görüntüsü altında bulunabilirmiş diyoruz. Güzel bir soruyla sizi uğurluyorum.